İlk soru iki bölü üç x artı iki artı üç bölü dört x eksi beş eşittir on altı denkleminde x'in değerini soruyor. Şimdi bunları normal pay payda halinde yazabilmemiz için görünmez şunların altındaki birleri kullanalım. Sonuçta çarpım halindeler kendi aralarında. iki ile x artı ikinin çarpımı olacak. Bölü üç ile birin çarpımından üç. Bu şekilde de ne yapabiliyormuşuz arkadaşlar? Yazabiliyormuşuz. Artı üç çarpı x eksi beş bölü dört çarpı birden dört olarak da ne yapabiliyormuşuz? Yazabiliyormuşuz. Eşittir on altı. E bundan sonra normal payda eşitleme mantığı. on ikide eşitlersek bunu dört ile bunu üç ile eşitleyelim. Ne olacak arkadaşlar? Bunun paydası on iki. Bunu dağıtalım isterseniz. Ne olacak bakalım? iki x. Şunu dağıtmadan payda eşitlemeden önce bir dağıtılmış halinde yazalım arkadaşlar. iki ile x'i çarptık. iki x artı iki kere iki dört bölü üç olacak. Artı bunu dağıtırsak üç x, dağıtırsak eksi on beş bölü dört. Şimdi payda eşitleyelim. Bunu dört ile, bunu da üç ile. Ne olacak arkadaşlar? on iki. dört kere iki x sekiz x artı dört kere dört on altı artı üç kere dört on iki, üç kere üç x dokuz x. üç kere eksi on beş eksi kırk beş eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? on altı diyeceğiz. Ve paydalar ortaksa tek bir payda da yazabiliriz. Dikkat ediyoruz. sekiz x artı on altı. Bu ortadakini diğer terim, yani bir sonraki gelen terimlerin iki terimine de dağıtıyoruz. Artı ile dokuz x artı dokuz x artı ile eksinin çarpımından da eksi kırk beş olacaktır. Toparlayalım şurayı. sekiz x dokuz x daha ne yapar? on yedi x yapar. on altı eksi kırk beş daha eksi yirmi dokuz bölü on iki eşittir on altı. Bu aşamadan sonra ne yapılacak arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapılacak. on yedi x eksi yirmi dokuz bir ile çarpılırsa ne yapar? Kendisi. on altı ile on iki çarpılırsa yüz doksan iki. Eksi yirmi dokuzu buraya alırsak on yedi x. yüz doksan iki artı yirmi dokuz. Topladığımızda arkadaşlar iki yüz on iki, iki yüz yirmi bir gibi bir değere ne yapmış oluyoruz? Erişmiş oluyoruz. İki tarafı da on yediye böldüğümüzde iki yüz yirmi bir bölü on yedi, şuraya bölersek on yedi, bir kere beş, elli bir, üç kere olacaktır ve bitecek işlem orada. Demek ki iki yüz yirmi bir bölü on yediden x'ini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. on üç bulmuş oluyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı olacak.
Diğer sorumuz bakın üçlü bir denklem. Öncelikle ben ikili, yani iki tane iki bilinmeyenli denklem olunca ne yapıyordum arkadaşlar? Yok etme metodunu uyguluyordum. Yok etme metodu nasıl bir metottu? Bir tane harfi yok edecek katsayılarla çarpıyordum. Diğerinin değerini buluyordum. Diğerinin değerini değerine koyduktan sonra herhangi bir denklemde neyi bulmuş oluyoruz arkadaşlar? İkisinin de değerini bulmuş oluyoruz. Şimdi üç tane denklem varsa elimde. Bir. Bunları önce bir taraf taraf toplayın. Belki manidar bir şey çıkabilir. Buradan zaten direktman bir sonuç üretebilirsiniz. Ya da taraf tarafa çıkarma yoluyla olabilir. Veyahut da olmuyorsa ikili ikili yok etme metodu yapacaksınız. Şimdi tabii ki en son söylediğim daha uzun bir iş. Hani o tarz bir soru daha uzun, daha zor bir soru olacaktır. Şimdi bakalım bu hangisiyle kurtuluyor? A eksi iki B eşittir yirmi beş, B eksi iki C yirmi, C eksi iki A eşittir on beş. Ben hepsini bir taraf tarafı toplasam bir şey görebilecek miyim acaba? A, B, C'nin toplamından elimde bir A, B, C var. Sonra eksi iki B, eksi iki C ve eksi iki A'nın da toplamı var. Çünkü bütün terimlerin toplamını yazıyorum buraya. Eşittir. yirmi beş, yirmi beş daha kırk beş, on beş daha ne yapacaktır? altmış yapacaktır. E o zaman A'dan iki A çıkarırsam eksi A, B'den iki B çıkarırsam eksi B, C'den iki C çıkarırsam ne olacaktır arkadaşlar? Eksi C olacaktır. Bu da altmışmış. Bana soru neyi soruyor? A artı B artı C'yi soruyor. Bende ne var? Eksi A, eksi B, eksi C. Arkadaşlar şunu şöyle eksi parantezine alsanız içerisi A artı B artı C olmaz mı? Olur. Niye? Eksinin dağılmış hali eksi A. Dağılmış hali eksi B, dağılmış hali eksi C. Şimdi benim neyi görmem lazım? A artı B artı C'yi. O zaman eksi A, eksi B, eksi C olarak görüntünün bize hiçbir faydası yok. A artı B artı C olarak yazarım ama o parantezin önünde ne olması lazım? Eksi olması e lazım. Şimdi bakıyorum A artı A artı B artı C'yi sormuş. Bende önünde eksi olarak verilmiş hali var. Şimdi yazdığınızda bu ters mantık. İki tarafı da eksi bire bölersek bundaki eksiden kurtulmuş oluruz. Artı bir çarpan olur ve direktman ne olmuş olacak? A artı B artı C'nin bir ile çarpılması kendisi altmış bölü eksi birden de ne olacaktır? Eksi altmış olacaktır. Zaten arkadaşlar şunu unutmayın. Eksi A mesela atıyorum, bu ayrı bir örnek. beş ise A da eksi beştir. Yani zıt. Siz buradaki işareti buraya da alabilirsiniz. Bunun işaretinden de ne yapmış olursunuz? Kurtarabilirsiniz. Yani eksilisi altmış ise normal hali de ne olacaktır? Eksi altmış olacaktır. Yani doğru cevabımız. Dikkat edin, burada hiç yok etme mantığına gitmeye gerek kalmadı. Taraf tarafa toplayaraktan zaten soru sadeleşmiş oldu. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar.
X Y eksi X Z eşittir yirmi, Z eksi Y eşittir dört ise X artı Y eksi Z'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda hemen gözümüzün ortak çarpan parantezini görmesi lazım. Çünkü çarpmaya çevirirsek bir olayı daha kolay yorum yapma hakkına sahip olmuş olacağız. Yani burada neler ortak? X'ler ortak. X parantezini alırsak burası için Y eksi, burası için de ne yazmam lazım? Z yazmam lazım. Eşittir yirmi. Şimdi benim bunu bulabilmem için Y eksi Z'yi bulmam lazım. Bana ne verilmiş? Tam tersi Z eksi Y verilmiş. Şimdi Z eksi Y dört ise Y eksi Z kaçtır'ı söyleyebilmem için. Bakın dikkat. Mesela altı eksi iki dört ise farkı ters çevirirsem yönünü iki eksi altı ne yapacaktır? Eksi dört yapacaktır. Ya da on eksi altı dört ise dört eksi on ne yapacaktır? Arkadaşlar dört eksi altı eksi on ne yapacaktır? Eksi dört yapacaktır. Yani elinizde bir fark varsa ve bu farkın değeri neyse ters çevrilmiş hali de farkın işaretinin değişmiş hali olacaktır. Z eksi Y dört ise Y eksi Z'nin ne yapması lazım arkadaşlar? Eksi dört yapması lazım. Gördüğünüz örnekler üzerinden de e, somutlaştırmış olduk. Şimdi peki x'i nasıl bulacağız? X ile Y eksi Z'yi çarptığınızda, yani eksi dört ile x'i çarptığınızda yirmi yapıyor. X'in o zaman ne olması lazım arkadaşlar? Eksi beş olması lazım. Eksi beş ile eksi dört çarpımında artı yirmi yapacaktır. Buradan eksi beşi not ettik. X olarak bulduk. Şimdi soru neyi soruyor bana? Bir de y eksi z'yi. E, y eksi z'yi de biliyorum ben, eksi dört. Yani şurası da var elimde. Burası da eksi dört. Eksi beş eksi dördün toplamı, yani beş borç dört borç daha ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi dokuz yapacaktır. Yani doğru cevabımız A şıkkı olacak. Diğer sorumuza bakıyoruz. Şimdi elimizde A artı B'nin üç olduğu bilgisi, bir bölü A artı bir bölü B eşittir bir bölü yirmi dört bilgisi ve A çarpı B ile ilgili bir soru mevcut. Şimdi arkadaşlar bir defa A çarpı B'ye gitmem için bunların bir defa çarpım durumuna geçmesi lazım. Yani benden aslında tüyo veriyor. A çarpı B isteyerekten bir şekilde bunları çarpım durumuna getireceksin diyor. Arkadaşlar bu tarz bir şey varsa normal payda, yani bu tarafı bilmeyip de buraları bilseydim ben payda eşitliyordum. Aynı mantık, bir payda eşitleyelim. Çünkü payda eşitlersem bunu B ile çarpacağım, bunu A ile çarpacağım. Bakın tam sorunun istediği kıvamda bir hareket olacak. Matematikte bu var, yani sorunun belli yerlerinde size tüyoyu veriyor. A çarpı B diyerekten bir şekilde A ile B'yi çarpım durumuna getir diyor. Benim tek şekilde burada o olayı yapabilme durumum var. Nedir o?
Payda eşitleme mantığı. O zaman arkadaşlar ortak A ile B'ler çarpacak. Burası da A B, burası da A B. Ortak A B paydası olacak. B ile birin çarpımı B artı A ile birin çarpımı A eşittir nedir arkadaşlar? bir bölü yirmi dört oldu. Şimdi bakın ama ben burada A ile B'nin toplamına bir çarpımına yirmi dört diyebilir miyim? Diyebilirim ama kısmen diyebilirim. Yani net bir şekilde yorum yapamam. Sadece birbirlerinin oranı bir bölü yirmi dörttür. Bu genişleyerek gidebilir. Burada zaten bir şey daha söylemiş. A artı B üç olacak diyor. Yani bakın siz A artı B tarafını, yani B artı A tarafını bir buldunuz ya, bunu üç olduğunu söylüyor. Yani bunu bir üç ile genişletmem isteniyor. Genişletirseniz mecburen bunu da üç ile çarpacağız. Yani x değil bu. Çarpı üç yaparsak ne olacaktır arkadaşlar? yetmiş iki olacak. Çünkü A artı B net üç olarak verilmişse e siz de A artı B ile A çarpı B'nin oranını bire yirmi dört bulduysanız üçe kaç olması lazım arkadaşlar? yetmiş iki olması lazım. Yani yirmi dört katı olması gerekiyor. A çarpı B buradan bana yetmiş iki değeri olarak karşıma çıkmış oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Beşinci soruda dikkat edin. Değişik kavramlardan bahsediyor. Ne demiş mesela? iki a x eksi b y eksi on dört eşittir sıfır. üç b y eksi a x eksi on sekiz eşittir sıfır. X, Y denklem sisteminin, burada denklem sistemini tanımlamış. Denklem kimin üzerine kurulu? X ve Y'lere. O zaman bu A ile B'ler ne? A ile B'ler birer sayı. Yani o X, Y'den bağımsız başka başka sayılar. Peki X, Y denklem sisteminin çözümünü dörde beş vermişse bakın parantez X, Y dört, beş. Yani burada şunu demek istiyor. X, Y denklem sistemi dört, beş ise çözüm kümesi X gördüğün yere dört, Y gördüğün yere kaç yazabilirsin diyor arkadaşlar. beş yazabiliyorsun diyor. Peki yapalım sorunun dediğine. X yerine dört yazalım. Ne olur? iki kere dörtten sekiz ama bir de ne var? A var. sekiz A. Eksi. Y yerine beş yazarsak B ile B, B ile beş çarpılırsa ne olacaktır? beş B eksi on dört eşittir sıfır. İkincisine geçtik. X yerine dört, B, Y yerine beş yazacağım. Y yerine beş yazarsam beş, üç ile çarpılır on beş, B olur. Eksi. X yerine dört yazarsam eksi A ile dört çarpılırsa ne olur arkadaşlar? Eksi dört A olmuş olur. Bir de eksi on sekiz eşittir sıfır mevcut. Şimdi arkadaşlar elimde iki tane iki bilinmeyenli denklem varsa bunun ilacı neydi? Yok etme metoduydu. Şimdi bunları bir alt alta yazalım. İsterseniz bilinmeyen, e, bilinenleri karşı tarafa atarak yazalım. Yani sekiz A eksi beş B eksi on dördü karşı atarsak artı on dört. on beş B eksi dört A eksi on sekizi karşı atarsak artı on sekiz olsun. Şimdi yok etme metodunda özgürüz. Hangisini yok edelim? Mesela A'yı da yok edebilirsiniz, B'yi de. Ben A'yı yok edeyim diyorum. B'yi de yok etseniz aynı sonucu bulursunuz.
sekiz A var. Bakın yukarıda sekiz A var. Aşağıda ne olursa birbirini götürür bunlar. Eksi sekiz A olursa. Bende yukarıda sekiz A var ama aşağıda eksi dört A var. Ben ne istiyorum? Eksi sekiz A istiyorum ki birbirini götürsün. O zaman burayı neyle genişleteceğim arkadaşlar? iki ile genişleteceğim. O zaman bakalım ne oldu? Yukarıyla hiç oynamadım. sekiz A eksi beş B eşittir on dört. iki kere on beş B'den otuz B eksi iki kere dörtten sekiz A. iki kere on sekiz ne yapar arkadaşlar? otuz altı yapar. Şimdi taraf tarafa toplarsak sekiz A eksi sekiz A birbirini götürdü ki benim de amacım A'ları yok etmekti. Eksi beş B otuz B yani otuz eksi beşten yirmi beş B otuz altı on dörtten de elli çıkacak. İki tarafı yirmi beşe böldüğümüzde B'yi ne bulacağız arkadaşlar? iki bulacağız. Şimdi ben burada stratejik hatayı nerede yapıyorum? Sorunun sonuna dikkat etmiyorum. Şimdi burada B'yi yerine koyup A'yı çekebiliyorum. Tamam, şurada yapalım. sekiz A eksi beş B'nin on dört çıkması lazım. Siz de B'yi iki buldunuz. sekiz A eksi on eşittir on dört olacak. sekiz A eşittir yirmi dörtten A kaç çıkacak arkadaşlar? üç çıkacak. Yani sorunun şıkkı, doğru cevabı C şıkkı olacak. Peki ben stratejik hatayı nerede yapıyorum diye sorarsanız arkadaşlar burada yolu uzatmış olduk. Niye? Soru A'yı soruyorsa aslında şöyle yapmam lazımdı. B'leri yok etmem lazımdı. Direkt zaten bulacağım şey ne olacaktı? A olacaktı. Ben A'yı yok ederekten ne yapmış oldum? Gittim B'yi buldum ve B'yi en son yerine koyup öyle A'yı gördüm. Yani iki iş yapmış oldum. Ben burada A'yı soruyorsa o zaman sorunun sonuna dikkat ediyormuşuz. A'yı soruyorsa kimi yok edeyim arkadaşlar? B'yi yok edersem bir daha işlem sonunda bir iş yapmama gerek kalmayacak. B'yi yok edelim. on beş B var. O zaman yukarıda eksi on beş B olması lazım. Eksi beş varsa o zaman üç ile genişletirsem eksi on beşe götürür. Şimdi üç kere sekiz A yirmi dört A, üç kere eksi beş B eksi on beş B, üç kere on dört ne yapar? kırk iki yapar. Aşağısı on beş B eksi dört A eşittir on sekiz. Taraf tarafa toplarsak eksi on beş B'ler birbirini götürdü. yirmi dört A eksi dört A yirmi A. kırk iki eksi e artı on sekizden altmış. İki tarafta yirmi bölünürse altmış bölü yirmiden gördüğünüz gibi bakın demin B'yi buldum, sonra yerine koyduğumda gerçekten daha A'yı kaç bulmuştum? üç bulmuştum. Burada artık ekstra bir şey yapmama gerek kalmadı. Doğru cevap gördüğünüz üzere C şıkkı, yani üç olacak. Diğer sorumuza bakalım. Yine bakın üç tane denklem var. E, ne yapmıştık demin? Demiştim ki bunları taraf tarafa toplayın veya çıkarın, bir şeyler görebiliyor musunuz? İlk soruda görmüştük. Yani direkt A artı B artı C bulacağıma ben eksilisini bulmuştum. Tamam, yorumu yapabilmiştim. Bakalım burada da aynı mantık olacak mı? Eğer tutmazsa bu mantık mecburen ikili ikili ayrı iki yok etme metodu kurmam şart.
iki x eksi üç y eksi z eşittir on bir. üç x eksi y artı iki z eşittir on üç. X artı iki y artı iki z eşittir bir ise bana z'yi soruyor. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplasam iki x üç x x daha altı x yapar. Eksi üç eksi daha eksi dört iki çıktım eksi iki. Bakın altı x eksi iki y. Eksi z dört bir de artı üç z. Hiç birbiriyle bağlantılı bir şeyler çıkmadı ne yazık ki. O zaman demek ki benim bunu da görmüş olduk, güzel oldu. Demek ki taraf tarafı topladım, işime yarar bir şeyler elde etmediysem mecburen ikili ikili yok etme metoduna gitmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Mesela bana z'yi soruyorsa bir şekilde istediğimizi alabiliriz. Ben üstteki ikisinin yok etme metodundan gitmek istiyorum. iki x eksi üç y eksi z eşittir on bir. Yani siz de özgürsünüz, istediklerinizden gidebilirsiniz ama bulduğunuz şeyleri en son yerine koyaraktan zaten sonucu çıkaracaksınız. Bir de ikincisini de yazalım. üç x eksi y artı iki z eşittir on üç. Mesela ben buradan z'leri götürmek istesem. Z'leri götürmek istesem artı iki z varsa eksi bir z varsa yukarıda eksi iki z'ye gitmem için yukarıyı iki ile genişlettim. Ne oldu? Bakın iki kere iki x dört x. iki kere eksi üç y eksi altı y. iki kere eksi z eksi iki z. iki kere on bir yirmi iki. Alt tarafla hiç oynamadım. Taraf tarafa topladığımda dört x üç x daha yedi x eksi altı y eksi bir y daha eksi yedi y z'ler gitti. Eşittir ne olacaktır arkadaşlar? yirmi iki ile on üç toplarsam otuz beş yapacaktır. E bunu yedi ile sadeleştirsem ne olacak? yedi parantezini alsam yedi x eksi yedi y'yi otuz beş bulmuşum. yedi parantezini alırsam arkadaşlar iki tarafı yediye böldüğümüzde x eksi y değerini ne bulmuş olduk? beş bulmuş olduk. Şimdi elimde benim x eksi y'nin beş olduğuna dair en azından iki bilinmeyene indirecek şeklinde bir denklem var. Şimdi diyorum ki bir ile üçü kullanayım bir de. Mesela bir ile üç üzerinden gitsem. iki x eksi üç y eksi z eşittir on bir. X artı iki y artı iki z eşittir bir. Burada da yine z'yi götürelim. Niye z'yi götürelim? E demin z'yi götürdün. X ile y ile ilgili bir denklem kaldı elinde. E burada da z'yi götüreceksin ki bir daha x ile y ile ilgili denklem kalacak elinde. İki tane x ile y'li denklem olsun. O zaman z'yi götürmek için artı iki z eksi z, o zaman ne yapacağız? Burayı yine iki ile genişleteceğiz. iki kere iki x dört x, iki kere eksi üç y ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi altı y yapacaktır.
Bir de eksi iki z var. iki kere on bir yirmi iki. Alt tarafı aynen yazdım. Z'ler gitti. dört x, x daha beş x. Eksi altı artı ikiden eksi dört y. yirmi iki bir daha ne çıkacaktır? yirmi üç çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar x'li y'li bir denklem var elimde. X eksi y eşittir beş. İkinci bir denklem var elimde. beş x eksi dört y eşittir yirmi üç. Son artık bu düz yok etme metodu zaten. İki tane iki bilinmeli denklem var. Burada yapacağım son yok etmeyle x'i ve y'yi ne yapmış olacağız? Çekmiş olacağız. Mesela x'leri yok edelim desem. beş x varsa burada da arkadaşlar eksi beş getirirsem eksi beş x'i götürürüm ve birbirini ne olur? Götürürler. Eksi beş x, eksi beş eksi y çarpılırsa artı beş y, eksi beş ile beş çarpılırsa eksi yirmi beş. Aşağıya aynen yazıyorum. X'ler gidiyor. beş y eksi dört y bir tane y kalıyor. Y'yi direktman ne bulduk arkadaşlar? Eksi yirmi beş artı yirmi üçten eksi iki bulduk. E sonuçta şurada yerine koyun yani. X eksi y'ye siz beş demişsiniz. E y de eksi iki. Eksi ile eksinin çarpımından ne yapar? X artı iki yapar. X'i de ne yapmışız arkadaşlar? üç buluruz. Gerçekten bakın üç koyun x yerine üç eksi eksi iki ne yapar? Eksi eksinin çarpımından artı ikiden üç artı ikiden beşi buluyoruz. X'i de bulduk. Z'yi soruyorsa herhangi bir x, y, z'li denklem çekelim. Mesela en alttakini alalım. X artı iki y artı iki z eşittir bir. X'i üç bulduk. üç artı y'yi eksi iki bulduk. iki eksi iki ne yapar arkadaşlar çarparsak? Eksi dört yapar. Artı iki z eşittir bir. Burası dağılırsa eksi yapacak zaten. üç eksi dört ne yapar? Eksi bir. Karşıya atarsam iki z burada artı bir olarak geçer. iki z iki ise z'yi ne bulmuş oluruz arkadaşlar? bir bulmuş oluruz. Yani son anlattığım sadece yerine koymayla ilgili durumlar. Buradan da dikkat edin, yok etme metodunu bayağı bir irdeleyerekten doğru sonucu A şıkkı bulmuş olduk. Denklem çözmede arkadaşlar sadece bunu ünite olarak düşünmeyin zaten. Problemlerin içerisinde de her yaptığınız matematiksel işlem aslında bir denklem çözmedir. Denklem çözmeyi zaten iyi kavrayamadıktan, iyi yapamadıktan, işlem önceliklerine dikkat edemedikten sonra diğer ünitelerinde zaten çok bir önemi yoktur arkadaşlar. O zaman denklem çözmeye daha dikkatle bakaraktan diğer ünitelerde yine birlikte olmak üzere.